Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Lumber Tycoon oynayacağız. Bugün yanımda Sefa ve Emrah var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Şimdi beyler.
Arkadaşlar bugün Tycoon'da nasıl hızlı para kasılır onu göstermeye çalışacağım.
Hoş bulduk. Evet arkadaşlar.
Aynen beyler.
İlk önce balta alalım.
Şimdi
İnşallah gösterebileceğiz. Ekibimiz çok çok sağlam değil.
evet, bugün sizlerle buz ağacına gideceğiz.
Arkadaşlar ilk başta odun satıp balta kuralım. Ben Lan Store'dan bir tane balta almaya gidiyorum. 100 param oldu.
Onlara yaptım da parayı.
<laughs> Adam en tacı getirmiş sattı.
Benim şimdi.
Arkadaşlar açıklamada Discord sunucumuzun linki var. Gelmenizi tavsiye ederim. Her 25 kişide bir çekiliş yapıyoruz. Sunucumuzda ticaretler dönebiliyor. Yeter daha ne diyeyim.
Evet beyler, para topladım. Tam 182 liram oldu. Şimdi arsa alacağım. Ondan sonra araba alıp yolumuz buz ağacına. Değil mi beyler?
Evet.
Evet beyler, şimdi ben sawmill aldım, bir de araba aldım. Şimdi Dynamite mi TNT'ye mi para biriktiriyoruz beyler. O da 400 lira mı ne lan? Değil mi lan? 400 lira değil mi?
Sakın şeye bakma.
Bir başta taşlar laklı mı laklı değil mi diye bakalım.
Yo aynen.
Ondan sonra laklıysa geçeriz hemen. Hadi beyler biz geliyoruz.
Tamam.
Para biriktirip geliyoruz beyler.
Kanka bir bakalım kayalıklar dolu mu boş mu?
Kanka Allah ya videoda. Tamam. Beyler vazgeçtik, şimdi kayalıkların laklı mı laklı değil mi diye bakacağız. Ona göre TNT almaya gideceğiz. Beyler
<laughs>
taşlar laklı değilmiş. Tamam, ben niye zıpladım, bir dakika. Bir daha yapalım.
Arkadaşlar ben baktım geldim.
Evet.
Kayalar orada. Siz hemen bir şey alın gelin.
Tamam, biz TNT alıp gelelim.
Oğlum yandan geçermişiz bunun.
Bir dört bölüm.
Yok geçmiyor.
Oğlum burada siyah kamyon var. Neden geliyor sizin peşinize?
Beyler patlatıyorum, hazır olun.
Geldim.
Işıkları açın beyler. Emrah'ın tam üstüne patlatacağım.
Getireyim mi bunu?
Ya.
Getireyim mi?
Yok yok yok, kaç kaç Sefa kaç.
Ya da getirmem.
Bekir atla, Bekir atla, Bekir.
Sefa'nın üstüne.
Onu ne avradım?
Sefa ölme. Sefa.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmış.
Beyler açtım.
Sefa Bekir bekle.
Bekir geliyor.
Bastım bastım dayı.
Oğlum.
Bas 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 bas. F1 yarışları.
Bakma oraya. Atacağım Bekir'e. Bu sefer ben atacağım.
Buralar hep yok.
Hayır, kimse atmayın. Kimse atmayın.
Emre atarım bak seni. Öyle girme.
<laughs> Ben buradan çıkamadım. Önden Sefa Sefa telefonla oynuyor.
Onu...
Önden Sefa. <laughs> Buz ağacının almanın 3 yolu.
Arkadaşlar benim... Aa!
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Adam...
Sefa.
Hayır.
Sefa önden.
Sefa sıçtın.
Kanka ben hiç şey yapmadım bu arada.
Oğlum.
Ben hiç şey yapmadım.
Kanka itikle kanka, itikle itikle. Vur vur vurdum mu?
Aga TNT ile patlat. Bekir TNT ile patlat düzelir.
Kanka TNT hadi boş araya giderse. Sefa reset çeker, sıkıntı olmaz ya.
Kaç. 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 Kaç oğlum kaç. Kaç. Kaç.
İnşallah aşağıya düşmez yoksa var ya yalnız.
Niye eder.
Benim arabaya atla.
Tamam.
Ah.
Oh!
Lan! <laughs> Benim geri taklattı.
Buraya ne efekti koyalım biliyor musun?
Tamam hadi gidelim.
Bekir ananı var ya ananı.
Diyeceğim, beni bekleyin ha.
Evet beyler şükür buz ağacına geldik. Sefa arkadaşımız aşağı düştü sağ olsun. Telefonla oynuyor şöyle.
Aşağı düşürdüm arkadaşlar. Bekir beni aşağı attığı için. Daha demin bana çarpıp ters takla attığı için intikamını almak istedi.
<laughs> Onun aklıma bile gelmedi oğlum.
Aldı da yani.
<laughs> Beyler taşlar yıkılmış, aradan geçtik şöyle. Şansa bak. Normalde hep kapanırdı oraya. Benim şansıma. Sefa zaten önden yardırdı. Kız arkadaşı varmış, onun yanına gitti.
Ee?
Beyler şimdi bu parayla arsamı büyüteceğim.
Kanka bak bunu yanlış koymuş.
Evet. Şimdi diğer bölümde de artık arsamıza
Bu benim arabada satarsın, tamam mı?
Beyler diğer bölümde ne yapak? Lav ağacına mı gidelim? Bence lav ağacına gidelim.
Aynen.
Hani kanka hani Emrah bana borcunu ödemiyordu ya.
Ve He.
Hı.
Ondan koca bir tane buz ağacı çaldım.
Ödeyecektim ki.
Satmaya götürüyorum şimdi.
Tamam sat. Sen sat bana geliyor zaten para.
Oo tam yetişiyor 3000 lira aldım da.
Yo, bana gelir.
Tamam sat görürsün.
Beyler aldım toprağımı.
Gel.
Evet beyler bugün sizlerle beraber buz ağacına gittik. Diğer iki bölümü ne yapmamızı istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Discord kanalımızı açıklama kısmına koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz beyler bize. Bugün bu kadar da görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.
Çok sevdik.
Evet beyler <laughs> kanala abone olmayı
Da kanka.